Yiyeceksiniz. Çok güzel bir tadı var. Bakın kıymetli dostlar. Ne dedik? Sıradan bir hurma almıyorsunuz. Sadece Cezayir'de Tulha Vadisi'nde yetişen Daklat Nur hurması alıyorsunuz. Baklava gibi hurma alacaksınız. Hurmanın en büyük özelliği ne kıymetli dostlar? Lif kaynağı. Sindirimi güçlendiriyor, sindirimi kolaylaştırıyor. Başlı başına bir şifa kaynağı, başlı başına bir sağlık kaynağı. O yüzden ne diyoruz? Bol bol tüketin. 3 aylara özel bir kampanya. Serhat TV'ye özel bir kampanya. Bakın sadece şu ekranlarda Serhat TV'ye özel bir kampanya. Ha, bu kampanyayı başka bir televizyonun ekranında benim anlatımımla görürseniz sakın aldanıp almayın. Bilin ki reklamı çaldılar. Yapıyorlar bunu da. Uyaralım. Biz bunu sadece Serhat TV'ye özel bir kampanya olarak yapıyoruz. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. 0212 912 1006 ekranda numarayı görüyorsunuz. Buraya çağrı bırakın. Arkadaşlarımız sizleri arayacaklar ama 10 dakika ama 15 dakika içerisinde siparişlerinizi alacaklar. 81 ilin tamamına, il, ilçe, köy hiç fark etmiyor. İstersen yaylada otur. Hurmayı çarşıya gönderdik. Git çarşıda kargodan al demiyoruz. Kapına geliyor. Bak kapına geliyor. Ramazan ayı yaklaşıyor. Hurma almaya gideceksiniz. Kalkacaksınız evinizden çarşıya hurma almaya gideyim desen. O hurmanın kilosu 600 lira 700 lira olmuş ya. Bir kilo hurma 600 lira 700 lira. Ama biz sizlere bakın tam 5 paket 2 kilo hurma gönderiyoruz. Kaç paraya? 599 liraya evinin kapısına geliyor. Şimdi hurmanın kilosu 600 lira 700 lira. 2 kilo alsan 1300-1400 lira para vereceksin. Üstüne bir de bunun yol parası var, benzin parası var, otopark parası var. İşte efendim otobüs parası, şu parası, çarşıya indim bir yemek yiyeyim, bir çay içeyim dedin. 500-600 de öyle gitti. 2 kilo hurma sana geldi 2000 liraya. Hesap ortada. Evden dışarıya adım atıyorsun, dünya kadar para gidiyor. Ama bir telefonla bu evin kapısına geliyor. Evin kapısına gönderiyoruz. Bakın 5 paket hurma alacaksınız. Normalde 4 paketti. Şöyle göstermek istiyorum. Her biri 400 gram. Çok da şık böyle hediyelik bir kutusu var. O yüzden misafirliğe giderken Ramazan ayında çok rahat bir şekilde götürebilirsiniz. Normalde şu şekilde.